Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 23 Nisan için bir tane ayraç yaptık arkadaşlar. Bakın sizlere göstereyim ayracı. Evet arkadaşlar, şimdi bu ayracı nasıl yaptığımızı anlatacağım. Malzemeleri söyleyeyim ilk olarak. Kullanmadığımız bir karton parçası arkadaşlar. Sonra yapıştırıcı. Gördüğünüz gibi şöyle küçük pomponlar arkadaşlar. Göremiyorsanız ben isterseniz şöyle bir çıkartayım. Gördüğünüz gibi şöyle küçük pomponlar. İsterseniz sizinkiler bundan daha büyük olabilir arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle küçük bir karton arkadaşlar bu boyda. Ölçmek için cetvel ve yazı yazmak için de bir tane kalem arkadaşlar. Bir tane de EBA. Pembe EBA. Hangi tür EBA? Rengarenk yani, nasıl desem. Arkadaşlar her türlü EBA kullanabilirsiniz. Her renk. Burada gördüğünüz gibi boya kalemleri arkadaşlar. Keçeli, sulu boya fark etmez. Evet arkadaşlar. İlk önce biz şöyle bir uzunlukta karton kestik arkadaşlar. Bu kullanmadığımız kartondan kestik böyle arkadaşlar. Ve bunu bizim ayracımızın gövdesi olarak kullandık arkadaşlar. İlk önce böyle koyduk bunu. Sonra kullanmadığımız bir hamur kapağını arkadaşlar şöyle yuvarlak bir şekilde kestik arkadaşlar. Kestik arkadaşlar. Sonra kestiğimiz yuvarlak şeklimizi böyle arkasından kartonumuz görünmeyecek şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar böyle 23 Nisan temalı olsun diye şöyle bu boyda bir kartondan gördüğünüz gibi şurada arkadaşlar bir 23 Nisan yazılı Türkiye resmi yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar harita yaptık. Sonra arkadaşlar ben bir tane pavyon yapmak istedim. Şöyle ben sarı ip kullandım arkadaşlar. Siz istediğiniz renk bir ip kullanabilirsiniz. Bu ipi, bunu pavyonu yapmak için arkadaşlar ilk önce ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Böyle katlıyoruz ipimizi böyle arkadaşlar. Hemen göstereyim.
Arkadaşlar şuradan göstereyim ben sizlere. Diyelim arkadaşlar burası ucumuz. Böyle arkadaşlar katlıyoruz. Yine böyle katladığımız yerden sonra böyle tutuyoruz arkadaşlar. Yine böyle katlıyoruz. Böyle böyle yaparak arkadaşlar sonra ucunu bırakıyoruz arkadaşlar burada. Ve bu ucuyla ortasını bağlıyoruz. Bağladığımızda su gördüğünüz gibi burada bir ortada boşluklar oluştu arkadaşlar. Ondan ortasını belirleyip ortasından makasla böyle kesiyoruz arkadaşlar. Ve böylece bir tane papyonumuz olmuş oluyor. Ve onu yapıştırdık arkadaşlar. Tam kafamızın altına. Arkadaşlar bu tabi bu yuvarlak şeklimiz boş kalmasın diye biz böyle bir tane ebadan, pembe ebadan, siz başka renk bir eba kullanabilirsiniz. Pembe bir ebadan arkadaşlar şöyle bunun boyutuna bir yuvarlak kestik ve gülen yüz çizdik arkadaşlar. Çizdiğimiz şekilleri tabii kestik arkadaşlar. Sonra arkadaşlar gözleri boş kalmasın diye az önce gösterdiğim arkadaşlar, isterseniz yine göstereyim. Şuradaki pomponlar arkadaşlar, şuradaki pomponlardan kullanıp gözlerimizin içine koyduk pomponlarımızı ve yapıştırdık arkadaşlar. Bu bayram çocuk bayramı olduğu için gülen yüzümüzün hemen üstüne arkadaşlar çocuk bayramı yazdık. Sonra arkadaşlar buraya da hemen şöyle yatay bir şekilde arkadaşlar, yatay bir şekilde 23 Nisan Çocuk Bayramı yazdık arkadaşlar. Sonra arkadaşlar rengarenk 3 tane az önce gösterdiğim pomponlardan 3 tane renk renk olabilir ya da aynı renklerden olabilir arkadaşlar. Böyle aldık. Ve arkadaşlar ondan sonra şöyle su gördüğünüz ipten arkadaşlar küçük parçalar şeklinde kestik. Bakın arkadaşlar. Küçük parçalar kestik. Arkadaşlar ilk önce arkadaşlar bunları yapıştırdık. Böyle böyle yaptığımızda bunları bir balona benzetmeye çalıştık. İlk önce bu ipi yapıştırdık arkadaşlar, yapıştırıcı sürüp. Sonra üstüne böyle pomponumuzu koyduk arkadaşlar. İsterseniz siz farklı bir yöntemle yapıştırabilirsiniz. Biz böyle yapıştırdık hepsini. Sonra arkadaşlar araları Kalmasın diye şöyle Türk bayrakları yaptık. Küçük bir Türk bayrağı çizdik arkadaşlar. En sonunda da en altta bir boşluk kalmıştı. En sonunda da en alttaki boşluğa bizim Türkiye haritamızın yaptık ve içine 23 Nisan yazarak içine yapıştırdık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen like ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, böyle videolar için en az 1000 like atabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.